Evet, burası Salih, Ankara Salihli Akhisar İstanbul İzmir kavşağına giden e, yeni yapılan yol. E, Sarıçalı köyüne dönen bir yer burası. E, burada yol yapımında
Müsaade isteyebilir miyiz? Bir Gölmarmara'dan arkadaş alıp geleceğiz.
tamam. Sarıçalı köyüne gitmek için burada köylüler resmen her gün kazayla burun buruna. Burada evet, yolun şekli bu. Buradan köye dönmek için buraya, buradan sağa dönülmez diyor ama karşı tarafa gitme şansı yok köye girmek için. Sarıçalı e, köyünde yaşayanlar buradan buraya dönmek zorundalar. Oradan e, köye girme yolu orası. Burada birkaç tane arsanın, tarlaların istimlak edilmediği, bu konuda sorun yaşandığı söyleniyor. Evet, burası da Akhisar'dan gelen Salihli'ye doğru giden yol. Yani Akhisar'da İstanbul-İzmir yolunun kavşağının bitişi. Buradan böyle şey neresi?
Asıl kavşak burası bak abi.
Asıl kavşak burası.
Kamulaştırmamış devlet.
Bu taraftan gelen nedir? Buradan da köylüler bu tarafa doğru geliyormuş, ters yöne geliyormuş da onu an
Köylüler diyor oradan şuraya kadar geliyor, buraya giriyor. Buraya giriyor yani.
buraya girmek zorunda. Anladım.
Köylülere geçit yapma. Şuraya doldur ben dediler. Buraya direkt karşıya geçeceğim.
Anladım.
Burası halbuki hazine yeri, doldurmuyor.
Ha. Oradan gelinen yol oradan çıkıyor. Bu tarafa geliniyor.
Tabii as aslında şöyle yapıverseler burası hazine yeri.
Buradan yola karşı. Anladım.
Devletin yeri ama yapma karayolları.
Anladım. Anladım.
Yol yok diyor, biz yapamayız dedi. Yapmadı.
Bu konuda başvurulmuş galiba Akhisar Kaymakamına, milletvekillerine, belediyesine.
Ya işte şu, şurası çok tehlikeli abi. Buradan çıkıyor adam ters yöne gidiyor. Çok tehlikeli ya.
Burası. Evet, burası çok ilginç. Hani ta, e, tabelaya bak. Tabelaya sağa dönülmez diyor ama karşıya nasıl gideceksin? Yani bu bir de başka bir şaşırma var burada. Yani köye gitmek için karşıda dereye uçman lazım. Yani sağa döndüğün zaman karşıdan çok hızlı gelen arabalar var. Görüşürüz. Yani tamamen kaza geliyorum diyor burada. Evet, burası Sarıçalı köyüne dönen yol. İleriden dönülüyor. Karşıya geçiş yok.
Buradan en az yüz iki yüz metre insanlar köy yollarına gitmek için gitmek zorunda. Ve burada kazanın olmaması mümkün değil. Karşıdan Salihli'den gelen çok hızlı araçların burada kazayla karşılaşması kaçınılmaz diye düşünüyoruz. Yetkililere buradan bir uyarıda bulunalım. En soldan bakış olarak.